Selam millet. Bugün sizlerle lisede yaptığım oyunlara bakacağız. Hazırsınız, başlayalım. Lise 1'de beni kod yazma merakı sarmıştı ve oyun yazmayı çok merak ediyordum. Bir arkadaşımın tavsiyesi üzerine Unity ile oyun yazabileceğimi öğrendim. Unity ile ilgili çok çok az bir ders izledikten sonra oyunlar yapmaya başladım. Yaptığım oyunları kütüphanedeki bilgisayarlarda arkadaşlarımla oynayıp eğleniyorduk ve ergenliğin verdiği o heyecan ile aşırı ses çıkardığımız için kütüphane görevlisi gelip bizi kovuyordu. Öğle arası yapacak başka işimiz olmadığı için yüzsüz gibi gidip her gün kütüphaneden atılısıya kadar yaptığım oyunları oynuyorduk. Gel zaman git zaman mezun olduk. Üniversiteyi kazandım, eve yeni bilgisayar alındı ve o oyunlar yok oldu. Sanmıştım. Oyunu 6 sene sonra ilk defa açıyorum. Hemen ilk bakışta bu yerdeki kaplamanın birbirine girmesi falan oyunun rezalet olduğunu işaret ediyor. Yıl 2014 bu arada arkadaşlar. Bir yandan derslerle uğraşırken bir yandan da oyun yapmaya çalışınca <laughs> sonuç böyle oluyor sanırım. Gölgelere bak abi, var mı böyle bir şey ya? Baksana. Oyunun pek bir hikayesi yok. Burası bir liman adası ve etraftaki gemilere binip gezebiliyorsunuz. Oyunu yapması bir gün falan sürmüştü. Yani çok uğraşmamıştım. Ertesi gün kütüphanede arkadaşlarımla oynamıştık ve o zamanlar eğlenceli geliyordu aslında. Bu kapı neden burada var bilmiyorum <laughs> ama koymuşum. Etkileşime falan da girilmiyor aslında ama. Şuradan gemiye binelim diyecektim, binemiyoruz. Suya düştük. İnşallah çıkış yolu yapmışımdır. <sighs> Çıkış yolu yapmamışım. Kafama tüküreyim. Şunu artık bir binelim ya. Şuradan hop. Tamam. Bu nasıl sürülüyordu ya? Şöyle hadi bakalım. İttirince mi gidiyor? Cidden mi abi? Tamam. Bu kadar kötü olmasını beklemiyordum ama en azından gidiyor. Çalışan bir şey var. Şurada bir tur atalım. Dönelim şuradan. Gemiye geçmek istiyorum oradan aslında. Buradan oraya atlamaya çalışıp suyu boylamak istemiyorum. O yüzden buraya dik bir şekilde yanaşmaya çalışayım. Şu ileriden geri dönüp dik bir şekilde oraya geleceğim. Ulan buraya da sıkışılmaz ama ya. <laughs> Bu oyun baygınlık geçirtir insana. Diğer oyuna bakalım. Evet, zırhlı donanmanın yeni versiyonu bu arkadaşlar. Az önceki rezaletten sonra bir de buna bakayım dedim. Burada bayraklar falan yapmışım. Karşıda bir patlama olmuş sanırım. Bu üzerinde bulunduğumuz gemiyi abim yapmıştı. Karşıdakileri ben yapmıştım. Şurada direk var, ona bakalım.
Buradan manzarayı alabiliriz sanırım. Şunun en ucuna çıkarsak. Evet, buradan bütün haritayı görüyoruz. Harita zaten o kadar küçük ki hepsi gözüküyor bile. Geçen versiyonda bildiğiniz gibi oyunda çok büyük sıkıntılar vardı. Gemiler falan çok kötü ilerliyordu ve toplar çalışmıyordu sanırım. Hemen şunu ateşlemeye çalışayım. Oo, tamam. Bu versiyon olmuş. En azından bu çalışıyor. Gemilere ateş edince ne oluyordu? Patlıyordu. Neyse, biz artık diğer oyuna geçelim. Oo, uzayda başlıyoruz. Grafiklerin kalitesinde artış var ama oyunun kalitesinde var mı? Merakla bekliyoruz. Bunu hiç hatırlamıyorum. Hiç oynadığımı da hatırlamıyorum. Bu sahne biraz tanıdık geldi. Evet, bu uçak aslında yaklaşmıyormuş, çarpışıyormuş. Hiç öyle bir izlenim vermedi ama burada internetten arakladığım birkaç tane model var işte. Bu oyunun amacını hatırlamıyorum. Sandalyeler kazayı izlemek için sanırım. Bu bayağı sıkıcı bir oyuna benziyor. O yüzden hızlı hızlı ilerleyelim şuradan hemen. Ah, hayatımda gördüğüm en, en, en saçma bölüm tasarımı ve oyun. Bravo. Evet, bir rezillikten sonra daha başka bir rezilliğe doğru yol alalım. Diğer oyunu deneyelim. Survival Beta isimli. <laughs> Bu tam bir troll ya. Bu arka planın açıklaması yok. Oyunumuza başladık. Evet, sol tuşla vuruyor. Sağ tuşla blok yapıyor sanırım. Şiş kebap tutar gibi. Yerde bitki falan var. Bunlar kırılıyor. Tamam, hatırladım bu oyunu. Bu oyun için bayağı uğraşmıştım aslında. 3 aylık yaz sürecimi buna ayırdım diye hatırlıyorum. Taşları da böyle vurarak kırabiliyoruz. Kırılma animasyonu efsane bir şekilde çok uğraşılmış. Bu tavşan gemi gibi ışınlanarak gidiyor. Mükemmel bir fizik sistemi var oyunda gördüğünüz gibi. Bunlar saldırgan internetten bulunmuş canavar modeli. Burada ev alabiliyoruz buradan. XP istiyor. Evet, ev direkt yanımıza ışınlandı. Süper. Sandığımız var. Bir tane de bu craft masası. Tamam. Bunu açamıyoruz. Çıkalım.
Manzara daha iyi. Grafiklerde bir ilerleme var. Ama o tavşanların bu şekilde... Ben bunu nasıl yaptım hatırlıyorum ya. Bu random. Rastgele yön seçip o yönde ilerliyor. O yüzden böyle çarpılmış gibi gözüküyor. Fizikler hakkında söylenecek söz yok. Tavşana vurmak için yetenek lazım. Ya bu kadar fazla ama ya bu. Yani bu kadar, neyse. Geçelim. Hoppala, biz yiyemedik. Sefasını başkaları sürmeye çalışıyor tabii. Şuradan bir suya girelim bakalım. Su yüzme efekti. Tamam, güzel. Şurada bir gemi var. Bunun içinde yaratıklar vardı diye hatırlıyorum. Şuradan bir çıkalım şuna. Aynen öyle. Düzgün bir silah bulsam diyecektim. Elimdeki tohumla mı döveceğim? Yani palmiye ağacı. Böyle bir tutuş şekli yok dünyada. Çarpılmış gibi. Var mı başka bakayım? Tamam. İdare eder. Oo, efsane. Al bu sizin olsun. Ha, taş. Böyle taşıma şekli var mı taşı? Bu ne abi? Bu kol ne ya? <laughs> Ya bu kol ne ya? Bunu yaparken hiç mi bakmamışım acaba ya? Tuttuğu şeye bak, attığı şeye bak. Arada neyse. Ve bugünlük rezaletin sonuna geldik arkadaşlar. Daha birkaç tane daha oyun var fakat akıl sağlığımı korumak için onlara bakmak istemiyorum. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Geçmişe küçük bir yolculuk yaptık. Şimdi artık önümüze bakma zamanı. Üzerinde çalışmış olduğum bir karınca oyunu var. İki boyutlu. Onunla ilgili çok yakında size bir video paylaşacağım. Ondan da haberdar etmek istiyorum sizi. Şimdilik hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.